Merhaba sevgili İkizler Burcu yükselen ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Bir tripodumu ayarlayayım. Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün İkizler Burcu yükselen ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlar için tarot ve kahve bakımı yapacağım. on beş otuz bir Ağustos bakacağız. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler olacak İkizler Burcu'nun hayatında? Evet, şimdi İkizler Burcu biliyorsunuz hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Merkür'dür. Ee, İkizler Burcu'nun uğurlu renkleri sarı, turuncu, taşları akik, uğurlu sayıları beş dokuz, ee, uğurlu günleri çarşamba günüdür ikizlerin. İkizler Burcu çok zeki burçlardır. Akıllarıyla meşhurdur İkizler Burçları. Bu videomuz İkizler Burcu, yükselen ve Ay Burcu ikizler olan arkadaşlar için geçerlidir canlarım. Evet, böyle bir karalım bakalım. En iyi anlaştıkları burç İkizler, Kova, Terazi, Koç, Aslan, Yaydır arkadaşlar ikizlerin. Bir bakalım, genel bir bakım yapacağım İkizler Burcu'na. Bakalım neler bekliyor on beş otuz bir Ağustos aralığında. Bu arada kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Zil butonuna da basarsanız gelen videolardan, güncel videolardan haberdar olursunuz. İlişki ve aşk üzerine de videolar yayınlayacağım arkadaşlar. Hepinizi beklerim canlarım. İşimi severek yapıyorum. Gerçekten seviyorum bu işi. İnsanlarla içli dışlı olmayı çok seviyorum. Bence bunun farkındasınız. Bir bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor. İkizler Burcu bir olumsuzluk yaşamış olduğunu gösteriyor. Yük var üzerinde, ciddi şekilde sorumluluk aldığı için diyor. Sorumluluğun altında ve bu yükün altında e, belli bir süre ezildiğini gösteriyor. E, özellikle e, bu geçtiğimiz on günden bahsediyor kart. Şimdi bu dönemde Ağustos'un yirmi birine kadar olan süre içerisinde İkizler Burcu'nun toparlama aşaması olacağını gösteriyor. İster aile içerisinde, ister iş olarak, ister kendi durumlarını tamamen toparlayacaklarından bahsediyor. Biraz kızgınlıkları var ama diyor ki tek başına ben her şeyin üstesinde gelirim havasında ve biraz keskin karakterli ve keskin düşünceli, yani kararlı olduklarından bahsediyor bazı kişilerle ilgili. Çünkü bir olumsuzluk yaşamış. Çevresinde olan kişilerin onun işine zarar verdiğini gösteriyor. Bu konuda biraz dert yandığından ve arada bir Ortada bir yalan, dolan ve bir fitnenin döndüğünden bahsediyor kart. Ee, İkizler Burcu özellikle güvendiği kişilerden yana aldığı bir maddi sıkıntıdan ve bir olumsuzluktan bahsediyor kartlar. Evet, şimdi bir e, aşk bakacağız. İkizler Burcu aşktan yana neler bekliyor? İkizler Burcu'nu aşkla ilgili neler bekliyor? Diğer kartımla bakmak istiyorum. Bir aşk açılımı bakalım. Şu, şimdi ikili kartla bakacağım. İki kart açacağım. Bakalım İkizler Burcu'nu on beş otuz bir e, Ağustos aralığında neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler olacak aşk hayatında? bir, iki, üç, güzel, dört, wow, beş, biraz yer açalım, beş, altı, yedi. Evet, görüyor musunuz? Şimdi kartların söylediğini size birebir aktarayım arkadaşlar. Kartlar diyor ki İkizler Burcu bir beklemededir. Neyi bekliyor? Özellikle toprak grupları, İkizler, Kova, Terazi ve Boğa, Başak, Oğlak enerjisi ve yükseleni de bu burçlardan olabilir. Bunlarla alakalı aşk hayatında bir olumsuzluk, bir kırgınlık olduğunu gösteriyor. Evli olan İkizler Burcu'nun hayatındaki olumsuzluklardan ve bir mahkemeden bahsediyor. Üzgünüm. Bir üçüncü kişilerin müdahalesi var. İkizler Burcu'ndan ayrılmış olduğunu gösteriyor. Kimi? Hangi enerjiyi veriyor? Boğa, Başak, Oğlak, yükseleni Boğa, Başak, Oğlak, İkizler, Kova, Terazi ve yükseleni İkizler, Kova, Terazi olan partnerlerinden. İkizler Burcu bu burçlarla alakalı üzgün olduğunu gösteriyor. Devam edelim. Evet. Bu konunun sonu ne olacak dediğimizde İkizler Burcu'nun aşk hayatındaki değişiklik ayın on sekizi ile yirmi biri arasındaki süreci veriyor. Özellikle toprak gruplarını Boğa, Başak, Oğlak ve yükseleni Boğa, Başak, Oğlak olan partnerleriyle İkizler Burcu tamam üzgün ama partnerinizi de üzgün gösteriyor. Bu ilişkini kurtarmaya çaba, çaba göstereceğinden bahsediyor kartlar. Şimdi e, değişim ve dönüşüm hangi burçlarla var? Ateş grubu. Güzel anlamda değişim ve barış. Ateş grupları. Koç, Aslan, Yay ve yükseleni Koç, Aslan, Yay olan partnerlerinizle bir kırgınlığınız var ise barıştan bahsediyor. Bu burçlarla alakalı e, sevdiğiniz kişi e, yani beraberliğiniz var ise bir evlilik ve bir yol yapacağınızı gösteriyor. Tatil olabilir veya evlilik yoluna çıkacağınızı gösteriyor. Olumlu bir yorumudur. Evet diyor. Uzun zamandır zaten Koç, Aslan, Yay ve yükseleni Koç, Aslan, Yay olan partneriniz bunu beklediğini gösteriyor. Devam edelim.
Bakın şimdi burada diyor ki İkizler Burcu görüyor musunuz? Ayın on dördünden sonraki süre içerisinde İkizler Kova Terazi on dördünden sonrayı veriyor. <clears throat> Biz şimdi on beşi <clears throat> bakıyoruz ya. Rakam olarak on dördünden sonraki süreyi veriyor. Şimdi görüyor musunuz? Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay olan ilişkisi olan İkizler Burcu'nun partnerleriyle aradaki kargaşa ve kırgınlıktan bahsediyor. Bir tartışma söz konusu. <clears throat> Partnerinizin pardon ne kadar inada binmiş olursa olsun buradaki barıştan bahsediyor kart, kesin bir teklif alabilirsiniz diyor. Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay olan partnerinizden. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bir kahveye de bakayım. Oo, kahveyi görüyorsunuz. İkizler Burcu. Şöyle bir göstereyim. Bir yakından bakayım. Kahvenin içerisinde İkizler Burcu'nun biraz içine kapanık olduğunu, yani duygularının ve üzerindeki yükün tıpkı kartın ilk açtığı kart gibi üzerinde ağırlık ve yük olduğunu gösteriyor. Şimdi burada büyük bir kısmetten bahsediyor. Bu yükseliştir. Uzun zamandır beklediğiniz para olabilir. Kafanızda tuttuğunuz bir niyetiniz olabilir. Bunu hayata geçireceğini gösteriyor. Teklifler var burada. İsminde A, S, A, S, Ş. A, S, Ş harfli <clears throat> ikizler ve yükseleni ikizler olan arkadaşlara yeni teklifler. Bu iş arayan kişiler var ise iş teklifi olabilir. Herhangi bir tekliften bahsediyor kart. Evlilik teklif olabilir. Yalnız olan ikizler var ise isminde Ş, S, A harfi olan ikizlere kesinlikle bir teklif, bir beraberlik e, gösteriyor kartlar. Şimdi bu tarafa geçelim. Muazzam bir haberiniz var. Bu haber işle ilgili bir haberdir. Bu haberi alacak kişinin isminde e, bir e, K harfi gösteriyor. Kutay'ın, Kerem'in K'si gibi K harfli olan birisine uzun bir zamandır beklediği haberi alacağından bahsediyor. Bu haberin geleceği yer biraz mesafeli bir yerdir. Sanki bu bir vize mi bekliyor? Devlet kapısında bir ay yıldızlı yerde bir işi mi var, bunu bekliyor. Ondan alacağı haberi gösteriyor. Şimdi diğer tarafa geçtiğimizde neler var? İkizler Burcu'nun bir yol yapacağını gösteriyor. Burada esmer, uzun boylu, özellikle bir kadını gösteriyor. İkizler Burcu bir kadının, hamile bir kadının kız çocuğundan bahsediyor. Kahve, bir kız çocuğu e, olacağını gösteriyor. İki tane kısmetiniz var sevgili İkizler Burcu. Bunu alacağınızı gösteriyor İkizler Burcu'nun. Kahve çok güzel çıktı gerçekten. Yeni teklifler var diyor. Yeni teklif alacağınızdan bahsediyor kahve.
Esmer bir kadını gösteriyor burada. Esmer bir kadın. Esmerlere söylüyorum. Şimdi bu genel bakım olduğu için bir kişiye e, hitaben demiyorum. Genel olarak esmer bir kadını gösteriyor. Böyle uzun boylu, kısa saçlı, saçı boynunda olan, yani uzun saçlı değil, boyunlarına, omuzlarına denk gelen bir kadının e, burada e, ciddi bir kargaşanın ve bir olumsuzluğun içerisinde olduğunu gösteriyor. Kadınlar iş anlamına dikkat edin. İş yerindeki kargaşadan bahsediyor. Ee, özellikle ikizler kadınlarından bahsediyorum. Ee, ayın e, on sekizi ile yirmi birin rakam çıkarmış burada bana kahve. on sekizi ile yirmi bir Ağustos arasındaki süreye çok ciddi şekilde dikkat etmeniz gerekiyor diye söylüyor. Ama genel anlamda kahvenin dibindeki sıkıntı dışında yukarılarda hiçbir sıkıntı göstermiyor. Sadece dibindeki ağırlık sizin yük aldığınızı ve e, büyük bir yükün altında, hani sorumluluk aldığınızdan bahsediyor kahve. Şimdi bir şöyle bakayım. Burada ne var? Bir ona bakacağım. Sonra tarota geçeceğim. Görüyor musunuz iki kişinin karşılıklı konuşmasını ve bu gelinlikte olan birisini gösteriyor. Bir teklif alacağınızı tarot da gösterdi. Bir evlilik teklifi olabilir ikizlerin bu Ağustos Ağustos'ta olan süre içerisinde. Ağustos'un otuz birine kadar bakıyoruz arkadaşlar. Bakın isminde E harfi, isminde Ü ve U harfi, isminde G harfi olan İkizler Burcu arkadaşlar. Bak bu kişilerin yalnız ise hayatına birinin gireceğini, beraberlik varsa evliliğe götüren ilişki veya bir adını koymadan bahsediyor. Gelinlikte gösteriyor sizi burada. Kahvenin ortasındaki temizliği görüyorsunuz. Mis gibi bir kapı çıkarmış olduğunu gösteriyor. Ve burada dua ettiğinizi ters çevirdiğimde de dua eden birisini gösteriyor. Dualarınızın kabul olacağından bahsediyor kahve. Çok muazzam bir kısmetiniz var. Çok güzel çıktı kahve gerçekten. Şimdi bunu devam edelim. İkizler Burcu maddiyat ve kariyer bakacağım. Son bir üç kart aşkla kapatayım. Bu kart çok muazzam bir karttır. Görüyorsunuz. Her anlamda diyor coşkulu ve deli. İkizler Burcu coşkulu burçlardır. Deli dediğim güzel anlamda deli. Yani e, ipe sapa yatmayan tiplerdir İkizler Burcu. Karakteri çok sağlam burçlardır. Yönetimi sevmeyen, baskıyı sevmeyen burçlardır. Şimdi İkizler Burcu'nun bu deliliği üzerine diyor ciddi şekilde karşı taraftan gelen tekliften bahsediyor. Görüyor musunuz şansınızı? En iyi gelen enerji, en muazzam enerji, on beş otuz bir arasındaki enerjiyi toprak ve su enerjisi verdi sevgili İkizler Burcu. Boğa, Başak, Oğlak, Yengeç, Balık, Akrep enerjisini verdi. Güzel çıktı kartlarınıza. Şimdi bir maddiyat ve iş bakalım. Kariyer bakalım. Bakalım neler olacak.
Şimdi şu kartlarımla bakmak istiyorum. Bir maddiyat ve kariyer bakalım. Kahveniz de çok güzel çıktı gerçekten ama kahvenin içindeki o sorumluluklar, o ağır ağırlık var üzerinde diyor. Yük almış, yani sorumluluk aldığını gösteriyor. Onun vermiş olduğu bir stres çıktı. Onun dışında bir şey yok. Bu arada arkadaşlar e, yurt dışı kampanyamı başlattım. Yurt dışına özel bakımlarda yüzde elli indirim kampanyasını başlattım. Haberiniz olsun. Bana özel bakım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. TikTok'ta canlı yayınlar yapıyorum. Gelebilirsiniz. Soru cevap yapıyoruz. Bundan yararlanabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Yurt dışı bakımlara yüzde elli indirim kampanyamı başlamış bulunmaktayım. E, sürelidir kampanyalar, haberiniz olsun. Şimdi İkizler Burcu'nu görüyor musunuz? İkizler Burcu'nu iş hayatında bir olumsuzluk, bir sıkıntı yaşadığını gösteriyor. İş değişimi yapmış olduğunu, işten ayrıldığını, rahat ettiği bir işten ayrıldığını bir, e, ve ayrıldığı için pişman olduğunu gösteriyor. Bu adapte süreci onu çok zorladığını gösteriyor. Uyuş, yani anlaşamadığını, henüz e, işi e, benimseyemediğini ve ortamı sevmediğini, bu değişiklik ona iyi gelmediğini gösteriyor. E, her zaman söylüyorum, bu bir genel açılımdır. Yüzdeye bakarak konuşuyorum. Ee, üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdi ama diyor ki bu olumsuzluğun üzerine, bu yaşadığı sıkıntının üzerine çok kaygılı ve düşünceli olan İkizler Burcu kısa zaman içerisinde oturtacak işini diyor. Evet, devam edelim. Güçleneceğiniz dönemden bahsediyor. Kesinlikle bu ateş dönemi size, aslandayız zaten. Bu Aslan Burcu'nun dönemi size topluluktan getiren bir e, gücü veriyor. Güç var. Ama bir kısım e, topluluktan da, topluluğun içerisinde seçildiğiniz, önemsendiğiniz, hani kıskanıldığınızı gösteriyor. Ve e, makamınıza dikkat edin. İş değişimi yaptığınızı gösteriyor. Bitiş ve yeni bir başlangıç. Yani bir olumsuz işte, iş yerine bir olumsuzluk, bir yıkım yaşadığınızı gösteriyor. Ama diyor ki bunun üzerine bitiş ve yeni bir başlangıç yapılacağından bahsediyor kart. Hiç üzülmeyin. Bu yıkım sizin hayrınıza olan bir yıkımdır. Yeni başlangıç yapacağınızı gösteriyor kartlar. İş araması, arayışında olan ikizler var ise e, bakın ayın e, on dokuzundan sonra iş teklifleri açık olacağınızı gösterir. İş teklifleri alabilirsiniz diyor. Şimdi yenilikler var diyor hayatınızda. Çok muazzam yenilikler olacağını gösteriyor. Olgun davranan İkizler Burcu bu yenilikte yeni teklifler, yeni iş başvuruları, atama yapma, bunlardan bahsediyor kart arkadaşlar. Şimdi finansal konularınızı Alım satım işlerinde e, işlerini parayla alakalı e, işlerinizi arkadaşlar kesinlikle dikkatli olmanız lazım. Özellikle ayın yirmi beşi Ağustos'a kadar parayla ilgili hiçbir şey yapmamanız gerekiyor. Çünkü olumsuzluk yaşayabilirsiniz. Kararsızsınız zaten bununla alakalı. Kesinlikle biraz zamana ihtiyacınız var. yirmi beşinden sonra parayla alakalı işlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi son olarak kartlarıma ne soracağım? Size ne ile ilgili uyarı veriyor kartlar? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hangi enerjiye ve ne ile ilgili kartların sizi uyarısı nedir? Neye dikkat etmeniz lazım? Bir onu soracağım. Bakalım İkizler Burcu on beş otuz bir Aralık'ta ne gibi şeylere dikkat etmesi lazım? Uyarısı nedir kartın? Bu arada arkadaşlar tekrar ediyorum. Yurt dışı özel bakım indirimlerimde yüzde elli kampanya başlattım. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kampanyamız zamanda sınırlıdır. Haberiniz olsun. Görüntülü bakım yapıyorum. Yarım saat artı tüm sorular cevaplanıyor. Tarot, kahve, iskambil, katina bir arada. Şimdi para konularına dikkat etmeniz lazım diyor. Bakın görüyor musunuz kartın uyarısını? Üzülebilirsiniz diyor. Ee, şimdi zaman ne zamanı gösteriyor? Zamanlama olarak ayın on sekiz ile yirmi bir arasındaki süre içerisinde çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kavga ve tartışmalara karışmamanız gerekiyor. Aksi takdirde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Paraya dikkat. Ortak işlerinize dikkat edin. Arkanızdan dönen bazı şeylerle ilgili kartlar uyarı verdi. Buna dikkat etmeniz gerekiyor diyor sevgili İkizler Burcu ve yükseleni ikizler. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Lütfen kanalıma abone olarak izlerseniz benim de hakkımı vermiş olursunuz. Ee, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ee, yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Hepinize tek tek çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.